Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fehmi'nin hayatına geri döndük arkadaşlar. Bugün o 15. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Videomuza abone ve like olmayı unutmazsa çok seviniriz arkadaşlar. Öbür bölümde Burger King almıştık şöyle arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Geliyorum, aç videoyu başla.
Ne yapıyorsun ya dayı?
İyiyim ya Fehmi.
Araba sattık mı?
Satarız.
Ben de böyle Honda almak istiyordum, Honda Civic.
Gel ben burger yiyeceğim. Gel ısmarlayayım.
Dükkan benim hacı ya. Gel ben sana ısmarlayayım. Yeni aldım dükkan, nasıl?
Oo. Neyse o zaman arabayı alacak mısın?
He, alacağım.
He, şöyle gel getir
Tam istediğim hayaldeki araba. Basık.
Kardeş bunları Türkiye'den biri getirdi. Ona göre alıyoruz.
Hadi gidelim. Otomatik mi ne?
Otomatik.
He, o kaportası bile açılıyor.
Nasıl? Sen bak. Görürsün ben.
He.
Arabanın adı Conta.
<laughs> Tamam dedim.
Kaptan öyle yazmışlar.
He.
Araba güzel.
Test sürüşüne çıkıyorum ya.
300.000 istiyor.
He?
300.000 istiyor.
Tamam, ben nakit atayım ben sana.
Alacak mı?
Evet.
Dur bekle, ben sana ayarlarım da. Araba bir dakika bir dakika.
Ben sana atayım. Sen ayarla.
Arabanın şeyine bakayım da. Ama neyse boş ver sen. Şöyle ben şöyle bir drift çekeyim sana.
Al, attım.
Tamam. Ben şöyle bir drift çekeyim, ondan sonra satayım.
Tamam. Çekmen çok ses çıkıyor. Videoda telif yeriz.
Ha pardon. Tamam dayı.
Hadi. Arabayı sat.
Satılmıyor.
Satıp gelelim.
Sen en iyisi o. En iyisi sen şu şehirde gel ya.
Tamam, ben pazara geleyim.
Öyle yapalım. Ben çok iyi kullanmıyorum. Kardeş ben birinci sırası kullananlar için böyle arkayı duman yapsın diye böyle yaptım biliyor musun? Yoksa ben ileri koymuyorum.
Baksana arka Biz de satacak mıyız?
Araba araba.
Ha, çiçek satıyormuşum, ben göremiyorum da.
<laughs> Yürü git yerini yer. Ops.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Yeni arabam arkadaşlar.